Çok ağır eleştiri hak ediyor. Şükrü son tweet amına koyayım ha. Think fang amına koyayım. Şimdi bak bir tane daha bu arkadaştan var. Diyor ki bu da kendinden çok emin ha, izle. Ağlama amına koyayım. Aynı derecede eleştiriden çıkıp hakaret derecesinde sözler söyledin. Sen de hemen alttan alıp sömür duyguları. Diyorum ki göstersene orayı diyorum, hakaret ettiğim yerleri. Diyor ki oyunun yeni yayınlandığını biliyorsun ve gelecek güncellemelerle daha iyiye getirilebilir. Ancak senin daha girdiğin vakit küçük bir şeyde birisinin okul projesi herhalde diyorsun diyor. Yani hani hakaret etmiştim bro, nerede? Ben okul projesi demiyorum bu arada. Erzurum'a girdiğin zaman aşağıda My Project yazıyor abi. Adam değiştirmemiş. Yani diyorum ki ondan sonra oyun tüm sürüm, tam sürüm. Early Access onun oyun oynamasak yiyeceğiz bu dediklerini. Early Access tagıyla paylaşılabilirmiş oyun gelişince fakat bunu tercih etmiş. Kıvranmayı bırak çocuk diyorum. Bana diyor ki kıvranmakla pek alakası yok. Sana söylüyorum, sana hakaret edilenleri paylaşıyorsun ve yazıklar olsun diyorsun. Oyun yapımcısının da aynı şeylere uğraştığına eminim. Sırf bir şey söyledim diye bana söven kitlen var, ne bekliyorsun ki? Diyorum ki Mehmet yalancı ve iftiracısın. Ben bu oyuna ya da yapımcısına asla hakaret etmedim. Özür dileyecek misin, dilemeyecek misin? Onu söyle bana diyorum. Mehmet diyor ki hayır dilemeyeceğim. Neden özür ihtiyacı duydun? Anlam veremedim. Yalancı ve iftiracı değilim. Bunları söylememin nedenlerini yazdım. Bunlar abi. Hala hakaret ettiğim anı bekliyorum. Oyuna veya yapımcısına hala. Hala bekliyorum yani. Bunlar abi, bakın bunlar. Şimdi bizim millette özür dilememe takıntısı var. Çünkü özür dilerse kaybetmiş sayılacak. Ya dile abi. Haksızsın işte. Dileyeceksin.
Yıl 2000.
Dileyeceksin abi. Bu kadar arkadaşlar. Özür dilemek zor bir şey değil. Ya biz Kıbrıs'ta, bizim Kıbrıslılarda o kadar şeydir ki dile dolanmıştır. Biz direkt şey deriz. Sorry. Sorry kardeş. Sorry. Ben yani özür dilerim çok yakıcı geliyorsa sorry de ya. Sorry de geç. Sonu Y ile biten değil, I ile biten. S-O-R-I yaz oraya. Sorry de bitsin abi. Bu kadar basit aslında. Yani geliyorsun bana amına kodumun şişkosu oyun yapımcısına küfretmişsin diyorsun. Diyorum ki küfrettiğim yeri göster. Diyorsun ki arkadaşının annesine küfrediyorsun. Ya ne alakası var abi?
Konunun 15 Temmuz'dan ne alakası var diye bir şey yok. Yani burada bana küfür eden, beni tehdit eden herkesi ben mahkemeye veriyorum bu arada. Hepsini de kazanıyorum. Sonra arıyorsunuz, ağlıyorsunuz. Anneniz arıyor, ağlıyor. Babanız arıyor, ağlıyor. Umurumda değil yani. Sürünün. Geber abi. Ne yapayım yani? Geber. Yapacak bir şey yok. Etmeyecektin. Hiç ben bunları kaldırmak zorunda değilim. Öyle bir kaide söz konusu değil. Öyle bir şey yok. Bunu kafanızdan çıkarın. Bunu kendisi influencer olan Panda nasıl böyle gönül rahatlığıyla söyleyebiliyor? Hem güçlü hem mağdur olunmaz diye. Yani Jahrein'e atış serbest diye video çekmiş adam. Yarım saatlik video çekmiş. Bana kitle yönlendirdi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani adamın oyun yapımcısının ben oyununu eleştirdiğim bir gerçeklikte gelip benim dinimle, insanlığımla, karakterimle ve kitlemin toksikliğiyle ve 31 çekmesiyle ilgili yaptığı yorumlara benim cevap vermeme Panda diyor ki ha orada diyor Jahrein bokunu çıkarmış. Kitlesini adama yönlendirmiş. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Abi bu nasıl bir akıl tutulması? Yani el insaf ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yani kitlemi sik, beni sik, inancımın üstünden geç, karakterimin içinden geç. Ben yine bak yine bir şey dememişim ya. Beklediğim gibi bir yorum yapmış demişim. Yine bak yine bir şey dememişim abi. Yani benim de bir limitim var arkadaş. Ürettiğin her şeyi herkes beğenmek zorunda değil. Çakma ve kötü bir iş yapmışsın. Beklediğim şekilde de cevap vermişsin diyorum. Bu kitlemi adama yönlendirmekmiş. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? El insaf arkadaş. Bu neymiş ya? Yani kazandığım 3 kuruş para değmez yani buna. Buna karşı ya bu yediğim linçlere karşılık kazandığım gerçekten 3 kuruş para değmez yani. Not worth değil abi. Worth değil asla. Ha böyle büyütüp büyütüp şöyle para kazanıyor, böyle para kazanıyor. Benim annem babam görüyor oğlum diyor bak diyor. Birisi Jahrein'i öldürsün yazmış diyor. Ben anlatamıyorum da yani. Bu insanlar bilmiyor sosyal medyayı o kadar. Yok diyorum baba ne öldürecek, 12 yaşında çocuktur o diyorum ama diyor yazmış diyor babam yani. E ne yapacağım? Ya bu bana reva mı Panda, onu mu diyorsun sen? Ayıptır abi, bu böyle söylenecek şey değil yani bu. Bu yenilecek yutulacak bir şey değil. Yani bir oyundan çıkıp yarım saat video çekip kitleni bana yönlendirip bir de Jahrein her şeyi her türlü linci yemeye okeydir demek normal bir şey değil. Yenilecek yutulacak bir şey değil bu. Bu yani kabul edilecek bir şey değil. Sizin için önemli olmayabilir. Ben burada suni bir insanmış gibi görünebilirim ekranda el sallayan ama ben de insanım. Yani ne olursa olsun bunu söylememesi lazım. Benmiş efendim söyleyeceklerime dikkat edecekmişim. İzleyicilerimiz varmış milyonlarca. İşte oyun yayıncılarına çok yüklenmeyecekmişiz.
Last of Us'ın yapımcılarının ölüm tehditleri aldığı zaman da, bunu bu arada ben araştırıp çıkarıp bulmadım. Benim bir izleyicim mentionlamış. Last of Us oyuncular yapımcılarının ölüm tehditleri yediği zaman da Panda'nın oyunu eleştirisi. Buyurun hep beraber bakalım.
Görmedim hayatımda ya.
Buyurun.
Sevgili YouTube. İtiraf ederim. Kötü bir oyunun kötü bir finaliydi. Zerre ilk oyunu bitirdiğimdeki hani o duygusallık, o karakterlere bağlılık yok. Hepsinden ayrı ayrı tiksiniyorum. Hepsinin Allah belasını versin. Neil Druckmann, senin de Allah belanı versin.
Neil Druckmann oyunun müdürü, yapımcısı yani bu oyunun bütün developerların başında olan adam bu arada. Producer öyle diyelim.
Tamam mı? Bok gibi güzelim oyunu, güzelim potansiyeli, bu kadar developer ekibini bok etmişsin. Puh sana. Tamam sevgili YouTube, kusura bakma yani. Yalandan şey yapacaktım, bok gibiydi. Üzgünüm. Neyse, güzel oyunlar çıkacak ilerleyen dönemlerde. Onları oynarız.
Aynen abi, Erzurum çıkacak, onu oynarsın. Yani garip bir şey, gerçekten garip bir şey. Şimdi oyun yabancı olunca yani Panda'nın bir izleyicisi gidip şey yazamaz mı? Adamların psikolojimiz bozuldu artık. Lanet olsun. Artık yani kızı seslendiren kadını, kızı oynayan kadını artık haraslamayın diye çağrı yaptıkları dönem bu Last of Us 2'nin. Last of Us 2'nin bu arada Game of the Year'dır. Onu da söyleyeyim. Yılın oyunu seçildi. Last of Us 2'nin yayıncılarının ve geliştiricilerinin ne olur artık bize sosyal medyadan linç uygulamayın. Biz gebereceğiz artık yani psikolojisi bozuldu bu insanların diye çağrı yaptığı zaman da Panda'nın milyonlar takip eder Panda'yı. Panda'nın da yorumu buydu oyuna. Abi dediklerimize sadece Türk olduğunda mı dikkat ediyoruz? Böyle bir şey olabilir mi ya? Hani linç kültürü? Yarım saatlik video çekmeyi biliyorsun yani. Olmaz, olmaz. Yapmayın. Yani yapmayın. Yapmayın. Madem öyle. Ha, herhalde. <laughs> Ya biri de çıkmış diyor ki sen diyor Erzurum'la Last of Us'ı mı karşılaştırıyorsun? Ya konu bu mu gerçekten? Ki benim mesela yapıcı eleştiri yapma gibi yaptığım, yani yapıcı eleştiri yapıyorum diye bir iddiam da yok. Ben hiç yapıcı eleştiri taraftarı değilim. Her zaman yapıcı olmak zorunda değil eleştiri abi.
Öyle bir şey yok yani. Her zaman yapıcı olmak zorunda değil. Yani ben sana gelip altın saat diye bir saat satsam. Anladın mı? Saat teneke çıksa. Ben sana desem ama abim çok yani paramız buna etti ya. Param ve yeteneğim buna etti. Bir de 4 kişi çalışıyoruz. Biz bir kişi yaptım oyunu. Saati. Kusura bakma. Yani yapacak bir şey yok. Abi beğenmedim ama bok gibi saat bu. Bir dakika. Türk saati lan. Lan! Destek çık. Zaten 2 kişi saat yapıyor lan bu ülkede. Destek çıkmazsanız nasıl gelişecek amına koyayım? Abi ama yani bunu sen bize kakaladın. 15 dolara satıyorsun bunu. Çekil! Bayrak var üstünde saatin. Bayrak. Vallahi billahi bak öbür tarafta cayır cayır yanarsın ha. Ama abi bu altın diye aldık biz bunu. Yani benim neyse tamam, giren girdi artık, yapacak bir şey yok. Böyle böyle mi olmamızı bekliyorsun? Böyle bir şey yok abi ya. Böyle bir şey olamaz yani. Böyle bir beklentiniz olmasın. Olmayacak. Yani bana bir teneke bir saati altın saat diye kakalayan adamla dalga da geçerim. Ağır bile konuşabilirim ki konuşmadım da yani. Yani Long Dark'a yerli rakip diye tanıtmışım Panda sen bu oyunu ya. Yani yıllardır oyun oynayan adamsın. Yani oyunun fontu o kadar kötü ki. Yazı fontu o kadar kötü ki. Sen bile utanıp değiştirmişsin yani aga. Yapma gözünün çapağını yiyeyim, yapma bunu ya. Bak benim geçen yayından ben zaten bu oyunu oynamayacaktım. Mesele zaten işin orijini şuradan çıkıyor. Ben bu oyunu oynamayacaktım. Haftalardır direniyorum Allah kahretsin oynamamak için. Habire birileri gelip gelip abi niye ısrarla oynamıyorsun? Abi Türk oyun geliştiricilerine destek olalım. Abi bilmem. Sizin gönderdiğiniz adamlar bunlar da yani kitle yönlendirmekse kitle yönlendirmek. Yanlış yönlendiriyorsunuz. Kötü kötü oyunları övüyorsunuz. Adam gelip benden de görmek istiyor. Ya ben diyorum ki kötü diyorum ya. Oyun kötü diyorum. Oynamak istemiyorum diyorum. Diyor ki sen diyor ön yargılısın, oynamadan konuşuyorsun. E oynadık, kötü. Burada daha güzel oyunlar var. Hentai. <laughs> Burada da onları da yavaş yavaş halledeceğiz. <laughs> Yani <laughs> onları da halledeceğiz. Onları da halledeceğiz chat. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Bak şimdi mesela ben size ya bir oyunun kötü olduğunu anlamak için gerçekten oyun profesörü olmaya gerek yok. Ki Panda dediğimiz adam oyun profesörüdür. Yani oynadığı oyun o kadar çok ki. O kadar çok ki oynadığı oyun. Bir oyuna girdiğin zaman Bakın geçmiş yayınımı açıyorum. Bir oyuna girdiğin zaman kaçta başladık biz Erzurum'a? Bak abi. Şurada herhalde. Şurada bir yerde. Episode 1. Bildiğimiz bak şey yani. Şu fontu gördüğünde bir şeyleri anlaman lazım aga senin. Yani gökten pamuk yağıyor gibi. Böyle bir font var. Yani bu şeyleri anlaman lazım abi. Senin hayatında oynadığın ilk oyun değil bu. Dün doğmadın sen. Sen pandasın ya. Binlerce oyun oynamış adamsın sen. Yani şu sahneyi gördüğün zaman bir şeyleri çakamıyor musun mesela? Ayıptır ya. Gerçekten ayıptır bu. Ayıptır. Ne demiş kral? Yorumu güncellemiş kral ya. <sighs> Ne diyor? Twitter'da kendi çapında cevaplar vermişsin. Twitter kullanmıyorum. Helal kral. Eyvallah. O yüzden buradan yazıyorum. Evet, oyunu ilk oluşturmaya başladığımda My Project ismiyle default olarak oluştu. Acemilik zamanımdı. Kanka öyle demiyorsun ama yani yurt dışına açılacağız diyor. Neyse. Şimdi Unreal Engine'in çoğu özelliğine hakimim. Hele şükür. Proje ismini Erzurum olarak değiştirebilirim ama değiştirmeyeceğim. Watch out, watch out, watch out. Elimizde bir AC var arkadaşlar. Bu bir AC. Ama değiştirmeyeceğim. Güzel bir anı olarak My Project ismiyle kalacak. Güzel. Var mı bir diyeceğin Jahrein? Söyle bana. Var mı? Yok abi, oyun senin, istediğini yaparsın. Eline sağlık. İngilizce konuşan Türklerin aksanıyla dalga geçtiğini gizleyebilmek için oyunda seslendirme olmadığının arkasına sığınmışsın. Sığınmadım, yok. Oyunda seslendirme yok. Virgül ama bu senin dalga geçtiğin gerçeğini değiştirmez değil mi Jahrein? Tabii ki evet. Potentia'daki seslendirmeyle dalga geçtim çünkü oyun Amerika'da geçiyor. Immersion, oyunun içine girme, kendini orada hissetme için seslendirme, görüntü, oynanış, bunların hepsi toplanır, bir bütün olur. Ben orada Türk aksanlı birini duyduğum zaman Amerika'da olmadığımı hissediyorum. Ne olabilir? Meksika aksanlı birisi olabilir. Türk aksanlı biri de olur ha Amerika'da. Adını Ayşe koyar geçersin, dersin ki bu Türkiye'den göçmüş, orada zart surt. E kızın adı Ana. Adamın adı Victor. Ya ne yapayım Allah Allah. Ne yapayım abi? Neyse. Pardon, Türk olduğum için Anna demem gerekiyor. Anna. Özür dilerim. Yani bunun aşağılık kompleksiyle alakası yok. Aşağılık kompleksi diyorsunuz buna. Alakası yok. Ben kendim aksansız konuşan birisi değilim ki. Tam Türk aksanım yok ama yani ne İngiliz aksanı konuşuyorum ne Amerikan aksanı konuşuyorum. İstediğim zaman belirli bir aksana döndürüyorum. Yani Hint aksanından Rus aksanından ne ararsam var. Ama normal böyle akıcı konuştuğum zaman Ahmet aksanıyla konuşuyorum. Herkesin aksanı var. Yani tabii ki olacak yani. Yapacak bir şey yok. Hint aksanıyla konuşsan abi. <laughs> I don't want to do it right now, but later I will entertain you. Sure. Take a seat.
Ondan sonra ayrıca milleti salak yerine koyup ta ayrı yazılan da sertleştirilmiş. A1 Türkçe mi bu? Sanki oyunu satın almış ta oynadıktan sonra beğenmemiş, öyle iade etmiş izlenim verme. Hayır, ben başta söyledim zaten. Ben ya oyunu beğenmeyeceğimi biliyordum. Biliyordum. Lente oyunun başında iade süresini soruyorsun, toksik takipçi. Abi ben biliyordum oyunu geri vereceğimi. Çünkü oyunun ne olduğunu biliyorum. Kapağından tanırım artık. Anladın mı? Ben oyun gurmesiyim. Anlatabiliyor muyum? Yani Vedat Milor'un bir yemeğin iyi olup olmadığını anlaması için bütün tabağı bitirmesine gerek yok. Bir kaşık alır kenara atar. İyi veya güzel, iyi veya kötü der yani. Bu kadar basit. Ben kapağını görsem anlıyorum artık abi oyunları. Gözünü seveyim. Karışma benim işime. Benim işim bu. Ben oyun profesörüyüm ya. Oyundan sorumlu devlet bakanıyım ya Türkiye'de. Bu kadar basit ya. İnsanların zekasıyla en baştan bilenerek gelmişsin zaten. İtiraf et Jahrein. Abi oyunun kötü olduğunu ben zaten 2 haftadır söylüyorum. Oyunun kötü olduğunu biliyorum zaten. Bilenerek gelmedim. Ben senin rakibin değilim. Ben oyun üreticisi değilim ki. Aynı kulvarda değiliz zaten. Anlatabiliyor muyum? Ne alakası olabilir? Oyunda namaz kılma yok ya da domuz eti var diye oyunu eleştirenler bile varken bunlar salak, bunları ciddiye almana gerek yok. Allah üzerinden puan toplama gibi saçma sapan bir ithamla beni eleştirmen de gerçekten garip. <laughs> Nasıl yani abi? Ne diyorsun? Anlamıyorum bile artık ya. Sen Erzurum üzerinden eleştiriyorum iade şovunu yaparken her şey normal ama virgül ama ben sana Allah'ın kelime anlamını söylediğim için kırıldın öyle mi Jahrein? Kanka onu da yanlış yazmıştım bu arada. Ne yazmıştı? Neydi abi Allah'ın kelime anlamı? Onu da yanlış yazdı da. Ona hiç girmiyor. Burada fıkıh tartışırız. Neymişti abi? Allah ne diye anlatmıştı? Allah İslam inancına göre bizi yaratan yüce yaratıcı. Fatiha'yı bilmiyorum. Eksik. Bu açıklama eksik. Eksik bir açıklama. Virgül ama. Eksik. Eksik efendim. Sadece bizi değil çünkü. Evet. Çok güzel abi. 50K mı? Ya ben dramada 50K izlenmeyi isteyen birisi değilim. Yani gerçekten beni yıllardır takip edenler biliyor. Benim içimi bilenler var. Bilmeyip de başkalarının söyledikleriyle kafasında belirli bir Jahrein imajı oluşturanlar var. Ben ona da çok çok şey yapmıyorum.
F. Ona da çok takılmıyorum bu arada. Olabilir yani, ben de bazı tanımadığım insanlarla ilgili kulaktan dolma şeylerle ön yargılar oluşturabiliyorum kendimce. Bu çok gayet normal bir şey. Ona da çok takılmıyorum açıkçası. Ama ön yargımı en azından nefrete çevirmemeye çalışıyorum. Genel itibariyle yapmaya çalıştığım şeylerden birisi bu. Yani beni biliyorsunuz, ben sadece aşırı tetiklenen bir insanım. Bazı konularda. Nelerde tetikleniyorum? Yani göz göre göre aptal yerine konulmak beni çok sinirlendiriyor. Bu oyuncu kitlesinin aptal yerine konulması beni çok sinirlendiriyor. Çünkü dünyanın en zeki, en tech savvy, yani en teknoloji konusunda salyası akan, interneti en iyi bilen kitlelerinden birisi oyuncu kitlesidir. Yani herkesi sikersiniz, bunları sikemezsiniz. Sikemezsiniz. Yani orada hamaset yapan, işte Twitter'da, Instagram'da beni linçleyen, işte küfürler eden arkadaşlar günün sonunda onlar da gamer'dır. Tamam mı? Günün sonunda onlar da gamer'dır. Gamer'lığın belki en salak spektrumundalar ama onlar da gamer. Alsınlar abi yani. Alsınlar oyunu o zaman. Yani görelim. Satsın, milyon satsın şu oyunu da görelim yani. Anlatabiliyor muyum? Çünkü dediğim gibi oyun iyiyse kimse durduramaz abi. Basar gider yani, to the moon. Sattığı kadar satar. Onlar da gamer günün sonunda arkadaşlar. Gerçekten. Sadece Zula da oynasalar birkaç oyun görmüşlerdir. Yani sıkıntı yok. Abi küfürden DM'ler yağıyor. Kim mesela Mahovin? Ne yazmış sana? Ne yazmış baba sana? Küfür DM'den. Büyüyen şu an dünya markası olan firmanın çoğu firmalardan şu an yayıncılığıyla ünlü olanları bile zamanında büyürken yalanla dolanla büyümedi. Doğru iş yaptıkları için dünya çapında. E tabii ki. Allah Allah, dertleri neymiş acaba? Ne yazmış mesela sana? Çok